Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte MasterChef'e tarzında bir oyun oynayacağız. Fakat bu oyunda biz yemek yaparken canavarlar bizi kovalayacak ve işlerimizi zorlaştırmaya çalışacak. Bakalım nasıl bir şeymiş, hep birlikte öğreneceğiz. O zaman hadi bakın başlayalım abi. Ama başlamadan istiyormuşum. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenerek, yorum yaparak ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Ve bugün yanlış bilmiyorsam AYT sınavınız var bazı arkadaşlarınız. Umarım ki sınavınız iyi geçmiştir. Fatih de tam olarak kaç saat sonra giriyor biliyor musunuz? 12 saat sonra sınava girecek. <laughs> Hadi başlayalım abi siz. <laughs> Bir de kaçıyor deyip ya. Ve evet abi, oyunumuz başlıyor. Oyunumuz ismi Korkunç Sushi. Sushi, sushi, sushi. Hiç burada sushi yediniz mi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben açık konuşmak gerekirse yemedim. Ve anda başlıyoruz abi. Merhaba şefler diyor. Merhaba abi. Ve evet, bütün şefler şu an burada gördüğünüz gibi. Şimdi bize farklı farklı görevler verecek. Biz de bunları yapmaya çalışacağız. 15 yıl önce sanırsam bu işe başlamış kendisi. İşe almak için başarılı bir şekilde 4 yemek pişirmemiz gerekecekmiş. Ve bizi bekleyen bazı misafirlerimizden bahsediyor burada. İlk turumuz için temel konulara odaklanacağız ve pirinç yapacakmışız. Direkt olarak pirinç istiyor bizden. He bak, buradan şeyden başladı abi. Temizlikçi kendisini iyi hissetmiyor. Eğer koridorda görersiniz falan dikkatli olun diyor. Bak temizlikçi asılacak, orada gördük zaten. Hadi bakayım abi, ilk yemeğimizle başlıyoruz. Şimdi ilk yemek için pirinç lazım bize. Yedim çok lezzetli şu diyor. Abim ya anca yer. <laughs> Şimdi malzemeler pirinç. Pirinci nereden toplayacağız abi? Malzemeler odası. Şuradan mı gideceğiz? Aynen buradan açılıyor, tamamdır abi. Şimdi buradan malzemeler odasını bulacağız. Ve dikkatli olmamız gerekiyor ki şeye yakalanmayalım abi. Temizlikçi maalesef iyi bir gün geçirmiyormuş ve evet temizlikçi orada abi. Pirinç odasını bulduk hemen. Koş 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 koş. Hemen şu abi pirinci hangisi bunların? Pirinç tahılları. Tamam, pirinç tahıllarını aldık abi, koş. Koş geri koş geri koş geri koş. Aldık kaç aldık kaç aldık kaç. Hemen şöyle etrafa shoulder peek atalım. <laughs> Dikkat yürüyelim abi, sıkıntı yok, tamam. İlk bölümü böylece rahatlıkla geçtik sanırsam. Şimdi hemen bunu pişirmemiz lazım tabii ki de. Hemen şöyle makinemize gelelim abi. Şimdi burada pişireceğiz ilk önce, tamam. Vallahi açık olmak gerekirse yemek yapma becerim çok iyi değil. Maksimum patlamış mısır ve tost yapabiliyorum. <laughs> Tamam, pirincimiz pişti. Şimdi tabağa koymamızı istiyor bunu. Tamamdır. Tabağa da koyduk, tabağa aldık ve tabağa konveyöre koymamızı istiyor. Tamamdır. Böylece abi görevimizi yapmış olduk. Şimdi diğer insanların da yapmasını bekleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Aa dur. Başka bir sipariş geldi. Bu sefer şey istiyor abi. Yosun mu bu? Dur koş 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 koş. Yeni şey geldi abi. Umarım temizlikçi burada değiller. <sighs> Abi. <laughs> Adam bir tık ona benziyor, o yüzden korktum, yalan yok. Şimdi bu sefer bunu alacağız sanırsam. Aynen abi. Çiğ nori. Çiğ nori ne ya? Nori neymiş abi? Nori nori anlamayız kardeşim biz. Anca lahmacun, kebap, mantı. <laughs> Allah, temizlikçi burada. Temizlikçi karşı tarafta ama abi sıkıntı yok, bize gelmiyor abi. Koş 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 koş. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel abi, güzel. Şimdi bunu ne yapacağız? He, aşçı nori. Tamam, buraya koyduk ve sanırsam parçalayacak bu yosun gibi şeyi. Ve tamam, bunu aldığım zaman ne yapacağız abi? Tabağa mı koyacağız direkt? Aslında direkt tabağa koyacağız. Aynen, çok da bir şey yapmamızı istemiyor abi. Hemen şöyle o zaman buraya tekrardan koyduğum zaman tamam. Ve aha yeni bir şey geldi abi. Hayda, bu sefer ikisini de toplamamız gerekiyor abi. Tamam. Aynı anda en fazla iki tane malzeme taşıyabiliyormuşuz bu arada. Fatih gel gidelim. Fatih sen nasıl yapıyorsun? Hangi aldın ya? Topladım ben, beta diyor bana. Ya kardeşim ne sigma beta işleri bunlar ya. Ben alfa kurtum. <laughs> Boş garip kurbağa muhabbetler. Neyse abi. Hemen şöyle abi bir tane yine buğdayımızı alıyoruz. Ondan sonra buradan norimizi alıyoruz. Nori neyse Allah bilir. Tamam, şimdi bunların birleşimi olarak direkt sushi yapacakmışız. İlk başta böyle parça parça yaptık. Şöyle aha temizlikçi bey. Abi nasılsın? Umarım iyi gidiyordur işlerin.
<laughs> Bak şimdi hazır mısınız abi? Aynen de zınk pişirmeye koyduk. Zınk bunu da buraya attık, tamam güzel abi. Son 3,5 dakikamız kalmış. Kolay bir şekilde yetiştik sanırsam ya, sıkıntı yok. Pirinci aldık hemen buraya koyduk. Ya yok, ilk önce sanırsam buraya koyacağız. Mı? Dur yanlış mı yaptım ben ya? Ha yok tamam, ilkisini de buraya koyduğum zaman oluyormuş abi. Ben korktum yanlış yere koydum diye ama alakası yokmuş, tamam sıkıntı yok. Hemen son siparişte sanırsam verdik artık. Herhalde bu artık sondu. Değil mi? Heh son, tamam güzel, oh be. Ve tamamdır abi, ilk görevimiz bitti. Şimdi ne istiyor bizden? Aha ne oluyor be? İlk tur sonuçları diyor. Burada herkesin puanları geliyor. Ben maalesef 3 tane yemek yapabilmişim. Anladığım kadarıyla yapabildiğiniz kadar yemek yapabiliyormuşuz. Ben bunu bilsem ona göre yapardım ya. Neyse sıkıntı yok ama. Öğrenmiş olduk abi. İyi iş yaptın şefler diyor. Tamam güzel. Ve Allah ne oluyor be? İleti geldi. Bir tane mesaj geldi abi bize. Ne oluyor? Merhaba biz gece bekçileri mi? Ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyasın. Ne diyorsun abi? Ne yaptım ben? Anlatmak için yeterli zaman yok deyip gidiyor ve ne oluyor? Abi çok garip bir şey oldu. Ne oldu anlamadım. İkinci tur başlıyor ama böyle garip bir ekran geldi abi. Bir şeyler anlattı bize gitti. İtizman tüm balıkları balık çiftliğinden bulabilmişiz. Tamamdır abi. Balık çiftliğimiz burada. Okey. Neler yaşanıyor hiçbir fikrim yok ama hadi bakalım abi. Yenilemeye başlanıyor. Suya dokunmamızı söylüyor. Tamamdır abi. Sıkıntı yok. Rahatız. Ve aha sanırsam suya neye dokunmamız gerektiğini anladınız abi. Okey. Şimdi bizden ne istiyor abi bu? Mor balık. Pirinç. Ya ne alakası? Niye bizi takip ediyorsun ya? <laughs> Sesime ne oldu? Tamam ilk önce yine pirince gideceğiz abi anladığım kadarıyla. Allah! Abicim sen beni takip edeceksen ben ne yapacağım? Bırak da işimi yapayım ya. Allah Allah. Anca beni takip ediyor ya. Dur bakayım arkasından gidiyoruz ama. <laughs> Umarım geri dönmez abi. Geri dönme, geri dönme, geri dönme, geri dönme. Tamam güzel. En fazla 2 tane eşya taşıyabildiğimizi söylüyordu. O yüzden bilmiyorum taşıyabilecek miyim ama. Taşıyabiliyor musun Fatih, sen biliyorsundur. Fatih zaten videodan önce oynadı ya, gitti. Ben mi gideceğim abi? Ne olmaz bence, ya da bence taşıyamayız abi. Bence taşıyamayız, gidelim abi. Hiç risk atmaya gerek yok. Bunları koyalım, hızlıca geri geliriz zaten. Sıkıntı yok abi. Çünkü hatırlıyorum yani en fazla 2 tane taşıyabiliyorsun diyordu. Koş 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 koş. Hop pirinci koy. Hop bunu buraya koy. Tamam abi geri dön. Devam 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 devam. Acaba sağ tarafta başka bir balık yeri var mı? Hemen bir bakmak istiyorum. Ve yok, burası şeymiş abi, sebzelerin olduğu yermiş ya. Boşuna mı yürüyeceğim ben şimdi? Aslında dur ya, pirinci alayım bir tane fazla. Ne olur abi, zaten envanterimizde zaten yer olacak. O yüzden harcayabiliriz. Allah çırpma. Koş abi, buradaki turuncu balıklar istiyor bizden. Bu ne be? Allah burası denizmiş. E nereden alacağım? Allah! Abi suya değmemem. Abi ben bunu unuttum. Lütfen devam edebiliyor muyum? Oscar seni aldı. Afiyet olsun Oscar. Abi ben onu fark etmedim ki ya. Kekoyum ben. He tamam 3 tane canımız varmış. Maalesef bir tanesine gitti şu an. Sıkıntı yok, olur öyle. Allah'tan bunlar kallardan devam ediyor. Sadece balığı alacağız abi. Fatih ilk yemeği yaptı bile ya. Arkadaş bu oyunu niye bu kadar iyi oynarsın ya? Gelme be. Temizlikçi misin nesin sana? Vallahi kovarım ha seni. <laughs> Hop tamam abi. Şimdi ne yapmam lazım tam olarak? He abi içine girmem gerekiyormuş. Ben direkt balık gibi atladım içeriye ya. Koş abi. Allah! Oo! Son salise. Hop şöyle sağ sol. Tamam güzel, sıkıntı yok. Balığın niye iki tane gözü var sorgulamayın. Yani olur öyle şeyler. <laughs> Hem şimdi balığı nereye koyacağız? Buraya mı koyacağız? Tamamdır abi. Şimdi bunları alalım. Tabağımıza koyalım abi. Bunların hepsini birleştireceğiz. Hop bunu da koyduk. Yap bakayım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Hadi be. Yarım saatte kırdı ya. Hop tamam. Bunu da aldık buraya koyduk ve balıklı şişimiz hazır. Hadi bakayım. Abi dursun. Şimdi bakalım bizden ne isteyecek? Direkt ben koşmaya başlıyorum. Hatta Fatih'ten bakayım abi. Tamam sanırsam pirinç isteyecek her türlü bizden. Okey yine benzer şeyler isteyecek sanırsam. Aynen. <laughs> Fatih'ten kopya çektim abi ufak bir. Hemen şu yine bu sefer buğday ve nori'den başlayalım. Sonra da tekrardan balığı alırız aynı taktik olarak. Allah bu buraya girebiliyor mu? Yok giremiyor. Tamam güzel.
Görüşürüz. Hop bunu koyduk, bunu koyduk. Koş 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 koş. Nerede? Aha sağ tarafta. Tamam güzel, sıkıntı yok. Yerini biliyoruz abi. Burada bir sürü balık var ama yani aynısını isteyip durdu. Dur bakalım. Belki üçüncü de farklı bir şey ister. Şimdi gideceğim bu arada pirinç de alacağım fazladan. Böylece hızlanabileceğiz yani birazcık daha. En kötü zaten yere atabiliyoruzdur herhalde ya inşallah. Şöyle alalım abi bunu, tamam. Şöyle geliyor mu geliyor mu geliyor mu? Gelmiyor, güzel. 2,5 dakikamız kaldı gözüküyor ama bazen daha hızlı bitiyor. Anlamadım. Mesela az önce daha fazla süremiz vardı. Ama değişik bir. Hemen şimdi şunları hazırlayalım abi. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Sonra pişmemiş direkt buraya koyacağım. Kes kardeşim kes hadi hızlı ya. Allah Allah. Hop bunu aldık. Buraya koyduk. Hop bunu aldık. İkinci tabağımızı da böylece hazırlamış olduk abi. He tamam şimdi anladım abi. Burası 15'e ulaştığı zaman bitiyormuş. Okey. Artık 15'e ulaşana kadar kaç kişi ne yaparsa ona göre devam ediyor. Ne oluyor be bu arada? Bak bu sefer farklı bir balık istedi abi. Tamam. Zaten biz pirinci koymuştuk. O yüzden abi hızlı sadece nori ve bu mavi balığı alacağız. Güzel bir taktik yaptık. Hop şuradan norimizi alalım. Bakın mavi balık neredeymiş? En solda tamam. Şey ya somonmuş bu direkt. Okey. Kırılma kırılma kırılma. Hah, tamam geçtik. Umarım yetişebiliriz. En son çünkü 3 tane daha sipariş verme hakkımız vardı. Bakalım. Yetişebilecek miyim bilmiyorum. Yoksa belki de diğerleri benden daha önce yapar. Ve Allah yetişme yetişme gelme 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 gelme. Oh tamam güzel. Şu an sadece bir tane yemek kalmış abi. Bakalım yetişebilecek miyiz yemeğe? İlk önce bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Buraya koyacağım. Yetişebilir miyiz abi? Bakalım. Galiba yetişemeyecek gibi ya. Yok abi. İki kişi de aynı anda yaptı. Abi yok ya. Vallahi son saniye kaldı ya. Of ayıp. Vallahi ayıp. Neyse sıkıntı yok. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane yaptık biz de. Ve şöyle baktığım zaman en çok puanı bu adam 4 puan mı yapmış? Abi manyak mısın? Ne yapıyorsun sen ya? Yemek makinesi resmen. Ve galiba 4 kişi elenmiş mi? Vay arkadaş. Nasıl elendiniz ya? Vallahi 4 kişi kalmışız. Başka bir ders tamamlandı. İyi iş çıkardım diyor tekrardan buradaki şefimiz ve böylece 3. tura geçtik. Artık sebzeler de ekleniyor. Görüyor musun? Sebze bahçesi artık açıldı ve buradan sebzelerimizi alabileceğiz. Buradan 4 farklı sanırsam yemek varmış. Okey. Bu ne be? Ay galiba sürekli meyveler değişiyormuş abi. Lazım olanı ona göre almamız gerekiyormuş. Ve evet tekrardan bir hacklenme yaşıyoruz. Şu an gelen bir iletimiz var. Bakalım ne diyecek bu sefer. Kimura göründüğü gibi değil diyor. Kimura kim ya? Abi zayıf sinyal dedi. Yine ne oluyor ya? Dışarı çıkmalısın mı? Acaba Kimura dedi adam bu şef mi ya? Hay arkadaş ya. Ve sanırsam yeni bir boss eklenecek. O da bahçıvanmış. Evet abi bahçıvan. <laughs> Hadi bakalım. Direkt koşuyorum abi. Hatta direkt bence meyvelerin olduğu bölgeye koşalım. Diyecektim abi yine burada bu ama yeter be. Neyse dur artık bugünü biliyorum abi bak. Tersine gittiğim zaman sıkıntı olmayacak değil mi? Umarım olmaz, dur bakayım. Allah ya yeter ama be. Gelme ya, gidiyorum ben. Ben yine pirinç ve neydi bu yosunu alacağım abi, yapacak bir şey yok. Allah'tan buraya gelemiyor ya. Şimdi hemen şunu şuradan alalım. Keşke daha fazla taşıyabilme hakkımız olsun, ne bileyim. Yani puanla falan daha fazla taşıyabilsek güzel olabilirdi aslında. Dur ya sanki orada dükkan vardı, belki de oluyordur. Belki oluyordur, dur bakayım deneyeceğim. Şunları bir koyup geleceğim abi. Bak şurada dükkan var çünkü. Şimdi şunu şuraya koy. Bunu buraya koy. Şimdi şöyle bir dükkana baktığım zaman yok. Burası sadece Robux şeyler varmış abi. Okey okey. O zaman gerek yok. Şimdi ilk önce hıyarı almaya gideceğim. Eğer alabilirsem. Şuradan zıplayalım. Burada herhangi birileri var mı? Yok. Bu ne abi şimdi? Nerede abi? Salatalık lazım. Bura mı salatalık?
Allah! Öldük mü? Öldü mü şu an? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Bana sen lazımdın. Ya abi ne oluyor? Aa dur. Tamam, lazım olan şeyi buldum abi. Tamam. Arkadaş bir garip bir mantık var. Sanırsam sürekli dönüyor bunlar. Ona göre dikkat etmemiz gerekiyormuş. Allah yine mi sen be? Burada artık yemekleri yetiştirmek bayağı zor. Çünkü 4 malzeme istiyor. En az 2 kere git gel yapmamız lazım. Gelme kardeşim ya. Şimdi mor neymiş? Ton balığı. Okey. Şurada bekleyelim abi. Bu kapansın bir. Sonra bir de şeye ölmeyek. <laughs> Hop. Buradan balığımızı aldık. Allah. Yine aşağı düştüm valla. Abi yapma ya. <laughs> Zamanımı kaybettiriyorsun sen yüzünden. Geç şuradan çabuk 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 çabuk. Geç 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 geç. Görüşürüz. Allah bir var ya Fatih 8. yemeği falan yapıyordur şu an. <laughs> Şuraya baktığım zaman burada toplamda sadece göre 9 tane yemek kabul edilecek. Hemen şöyle balığı koydum buraya abi. O sırada ben bunları hemen şöyle şuraya yerleştireyim. Hop bunu da buraya yerleştireyim. Aslında bol ben de gideyim ya. Ya da gitmesem mi? Çünkü yani. Dur bakayım bunu buraya koyabilirim. Aa tamam koydum abi. Şimdi gideceğim pirinç ve yine nori alacağım. Zaten ikinci yapacağız her türlü. O kesme işlemi biraz uzun sürdüğü için abi beklemek istemiyorum. Zamandan tasarruf kardeşim, hadi bakayım. Ne demişler? Paranın satın alamayacağı tek şey zamandır. Hadi bakayım. Yaz altına numcuk. <laughs> Allah bilir benden önce kaç kişi daha dedi. Abi Fatih niye hızlı koşuyor bu arada ya? Pata pata koşuyor Fatih abi. Animasyondan mı öyle anlamadım ama yani bir tık hızlı niyeyse. Vallahi ben bu işten işkillendim kardeşim. Şimdi hemen şunları şuraya koyalım. Şu balığı buradan alalım. Bunun üstüne koyalım. Bu salatayı alalım. Bunun üstüne koyalım. Bu kese dururken de ben şimdi ne getireceğim belli değil. O yüzden bekleyeceğim abi. Yani şu an ne isteyeceğini tam olarak bilmediğim için gitmenin mantığı yok. Birazcık beklerim. En fazla 5 saniye kaybedeceğiz zaten. Şu an gibi toplamda 2 tane sipariş verilmiş. Hop bunu aldık. Bu sefer balıklı, somonlu, ton balıklı sushi. Hemen şöyle verdik ve bakalım bu sefer bizden ne isteyecek. İlk önce balıkların olduğu yere gitmek istiyorum. Aa sadece hıyar istedi abi. Çok iyi tamam. Vallahi işime gelir benim. Ama gelecek ya uf. Bütün ya var ya. Sen hiç iyi bir insan değilsin. İnşallah like atmayanların rüyasına sen girersin. <laughs> O yüzden like atmayı unutmayın. Vallahi bak sonra demedi demeyin ha. Hemen oradan bir tane fazladan pirinç alak da abi. Belki kullanırız. Şimdi bakalım abi. Turp mu? Hıyarı bulabilecek miyiz? Hıyar nerede hiçbir fikrim yok. Ve burada havuç var. Burada havuç varsa abi hıyar o zaman burada. Evet. Doğru anlamışım. Nasıl anladım hiçbir fikrim yok ama doğru anladık abi. Güzel. Ne oluyor be? Şu an 4 tane sipariş verilmiş. Tamam 5 tane kalmış. Hemen şunu kes abicim can. Kes abicim can. Hop bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Hazır şef hadi bakayım. <laughs> Hemen şunu da şuraya koyduk ve bakalım bizden ne isteyecek. Aslında yapmaya gerek var mı bilmem ama. Bu ne be, burada yemek odası diye bir yer varmış. Neyse. Bakalım ne isteyecek abi, ona göre yapacağım. Ve ooo yapabilir miyiz hiç sanmıyorum ama dur bakayım. Belki kimse yapmasa ben yaparım. O yüzden yapayım abi, yapacak bir şey yok. Şimdi balığı almaya gideceğim. Ondan sonra salatayla da nori'yi alırız. Balık balık balık. Allah düşme. Hazır gelmiş hatta nori'yi alak buradan ya. Sonra daha fazla zamanımız kaybediyor arkadaş. Kör ya bu da. Vallahi arkasından geçiyorum hiçbir şey görmüyor. <laughs> Hemen bunları koydum abi. Ve koşarak salata almam lazım şu an. Bakalım yetişirsek güzel olacak. 3 puan almış olacağız. Bayağı iyi bir puan olacak yani kısaca ve yavaşladık. Abi şunu koş artık. Bu ne be, kaç saniye yavaşlama yapıyorsun? Şimdi ne nerede hiçbir fikrim yok abi. Şimdi avokado buradaymış. Avokado artık buradaysa salatalık burada. Bakayım. Evet. Vallahi hala nasıl anladım bilmem ama bir şekilde de doğru tutturuyorum yani. Aa! Kapı aç. Şimdi bunları koy abi. Bunlar hemen şey yaparken ben bunları birleştireyim. Bir şey değil mi? Bu sefer en yüksek puanı aldık yani her türlü. 4 puan yapabileceğini olacağını sanmıyorum. Olabilecek sanmıyorum. Zaten oyunda 3 kişi kalmışız abi, şuna bak. Sadece bu oyunu en iyiler oynayabilir. O yüzden 3 kişi kalmamız normal. Hadi bakayım. <laughs> <laughs> Tamam ya, ben daha yapmıyorum abi, zaten son bir tane kaldı. Onu da en kötü bu adam yapacak gibi dur diyecektim. Yo, Fatih yapacak büyük ihtimal. Aynen tamam, Fatih de daha yakınmış. Ve ahanda bakalım ne oluyor abi şimdi. Şöyle sonuçlara baktığımız zaman kimmiş birinci, benmişim. Yo, hepimizmiş. <laughs> Herkes 3 tane yapmış abi. Ve bakalım. En sona geldik sanırsam 3 yarış bir tanesi kaldı diyor. 4. yemeğiniz için gizli malzememizi ekleyeceğiz diyor. Hadi bakayım, yeni bir malzeme ekleniyor abi. Bakalım gizli malzememiz neymiş? İşlem odasında bulabilirsin diyor bu malzemeyi anladığım kadarıyla. Okey. Bu ne ya abi? Gezegendeki en lezzetli malzemeler buradaymış da burası hiç iyi gözükmüyor valla. O kadar iyi ki her ay yüzlerce varil satıyoruz diyor ve evet yine hackleniyoruz. Bakalım ne diyecek bu sefer. Bunlar şu sistemlerine sınırlı erişim kazandık diyor. Size bir kaçış yolu bulmaya çalışıyoruz. Abi ne oluyor? Bunu öğrenene kadar hayatta kal diyor. Hadi bakalım. Birileri bizi buradan kaçırmaya çalışıyor ama neden ve niçin, niye bize yardım ediyorlar hiçbir fikrimiz yok. Ve güvenliğin bizi görmemesi gerekiyormuş ve güvenliğin kim olduğunu az önce zaten anladınız abi. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bizden iki tane basit malzeme istiyor önceki yerlerden kalma. Ben direkt onları toplayacağım abi. Şu garip kurbağa malzemeni artık bir şekilde halledeceğiz. Hemen şuradan pirincimizi alalım. Sonra ton balığına gidelim. Yine şu iki gözü garip kurbağa şeyden istiyor. Aa! Tamam. <laughs> Abi bu kadar stres fazla ya. Kesin önüme gelecek değil mi? Allah'ım yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetişir miyim? Tamam yetiştik, güzel. Şöyle baktığımda kaç tane malzeme istiyor bizden? 6 tane yapabiliyormuş. Tamam. Yani kısacası herkes 2 tane yapacak gibi duruyor. Hemen şimdi şunları koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Şimdi bu yerin nerede bilmiyorum tam olarak. Galiba tam olarak tersinde kalacak. Hemen şöyle baktığım zaman tam olarak burada mı? Burada, güzel. Şimdi tam olarak nasıl alıyoruz bunu anlamış değilim bu arada. Abi bu ne? Burası çok garip bir şey harbiden. Bak bunları yakalamamız lazım abi. Hadi bakalım. Işıklardan uzak dur diyor da. Allah. Ne oluyor be? Tamam bunların altından kalacağız abi anladığım kadarıyla. Okey. Şu geçsin de öyle gideyim abi. Bu bayağı korkunçmuş bu arada. Valla oyunun mantığını güzel yapmışlar. Sevdim mi? Garip bir mantık. Abi yetişir miyim? Vallahi hiç durmadan koştum ama yetiştim. Tamam güzel. Hatta burada da hiç durmaya gerek yok abi. Koş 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 koş. Ve sanırsam geldik. Güzel. Şimdi ne yapacağız burada tam olarak? Ne yapıyorsun Fatih? Kolu çek diyordu. Tamam çektim. Ne oluyor şimdi? Ne yapıyorsun Fatih? Allah! Ne oluyor be? Pata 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 attı hepsini. <laughs> He tamam şimdi bunları ezdi ve bunu mu alacağım ben? Ne oluyor abi ya? Şırıngadan çekiyor şimdi bunları. Çok garip şeyler olsun. He tamam en son buraya geliyormuş tamam. Garip gruba işledi bir şeyler yaptı ve ver bakayım malzememi ya. Heh verdi. Şimdi ben buraya hazır gelmişken bence ikinci de yapayım abi. Çünkü ikinci şey için de bunu kullanacağız gibi duruyor. O yüzden yani bir zamanın tasarruf işte kısacası. Tamamdır. İkinci malzememiz de hazır. Şimdi artık gidebiliriz. Umarım burada yakalanmam. Burada yakalanırsam bayağı kötü olacak. Direkt olarak iki malzemem çöp olacak çünkü. Bekleyelim abi, sakin ol. Yani zamanımız var. Rahatız. Ve tamamdır geldik güzel. Şimdi bir de bir garip bir alan vardı bizim değil mi? Ondan da kaçmamız lazım şimdi. Allah'tan o hizmetli böyle hep aynı rotada gittiği için abi en kötü ihtimalle soldan giderseniz her türlü ondan kaçmış oluyorsunuz. Şimdi bunu nereye koyacağız bu arada? Direkt içine mi atıyoruz abi bunu? Aynen direkt içine attık okey. Şimdi hemen şu abi hazırladığımız malzemeleri buna koyalım. Burası çok garip oldu. Tabağa baksana abi. Tamam hazır. Hemen şöyle siparişimizi verelim. Ve bu sefer de bizden abi solucan ve yine pirinç istiyor. Güzel. Allah'tan dediğim gibi iki kez aynı malzemeden toplamışız ki bir daha toplamamıza gerek kalmayacak.
<laughs> Ben burada niye her seferinde böyle oluyor ya? Tipe bak. Vallahi ben ikinciyi yaptım ama şu diğer adam hiç yapmamış ya. Arkadaş yapmak mı zorunda kalacağım ben yine ya? Vallahi o kadar çok üşeniyorum ki şu an yapmaya bir tane. <laughs> Şunu ikinci bir vereyim de ben abi. Neyse yapacak bir şey yok abi, gideceğim. Çünkü maalesef bu adam az yaptığı için abi biz daha fazla yapmamız gerekiyor. Allah! O ölmedim bu arada. Nasıl oldu bilmiyorum ama zıpladım falan bir şeyler oldu, ölmedim. <laughs> Sanırsam şu an oyun tek bir kötü yanı var. O da maalesef görevler bir tık fazla zor. Yani mesela bu adam bir tane eksik yaptı diye şimdi yarım saat bir de bir daha uğraşacağız maalesef. Ve sonunda bitti ya arkadaş. <laughs> Vallahi yordu dördüncü tur ama hadi bakalım şimdi neler oluyor göreceğiz. Şöyle sonuçlara baktığım zaman Fatih 3 kez yapmış, helal olsun valla. Ben 2 kez, bu garip adam da 1 kez yaptı. Ve evet tekrardan bir hacklenme yaşıyoruz. Bakalım ne diyecekler bu sefer. Tekrardan merhaba diyorlar. Sensörleri birçok farklı canavarın hareketini algılamış sanırsam. Neyse ki ikinci kata garip bir çıkış bulduk diyor, tamamdır. Araştırma asansörüne gitmelisin diyor. Okey abi, buradan kaçacağız anladığım kadarıyla. Şimdi aktivite diyorsa ancak uzun süre açık kalamıyor diyor. Bir dakika içinde buraya gitmemiz lazım. Hadi bakalım abi. Neler olacak bilmiyorum. Ve evet bizim şef geri geldi. Yemek pişirme becerinizden hepimiz çok etkilendik diyor. Bakalım ne olacak abi. Yoksa buradan bir şeyler mi gelecek bize? Hadi bakalım. Aslında yemekçilerimiz o kadar etkilendi ki sizle tanışmak istiyor diyor. Hayda. Bu da beni son yemeğimize getiriyor. Tatlı. Sen. Abi. Abi tatlı değilim ben. Ben hiç tatlı değilim. Vallahi değilim. Vallahi değilim. Koş koş koş. Koş. Abi burada da varmış. Aa, çok korktum. <laughs> Burada ölmeyeyim ya. Ya burada ölmeyeyim ne olur ya. Lütfen burada ölmeyeyim. Yalvarırım burada ölmeyeyim. Lütfen. Yaşamak istiyorum. Bir canım daha var. Ama bir dakikam var. Hızlı olmalıyım. Kaldır beni. Çabuk kaldır ya. Yazma parçayı. Koş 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 koş. Abi ya beni bırak. Beni bırak. Ben anladım ki ama. Yani zamanım eriyor şu an benim abi. Neyse aynı şey geri geldi. <laughs> Yine buraya geldi bak, tatlı ben. <laughs> Dur bakalım yine aynı şey olacak mı abi? Abi bu ne? Bu ne abi? İnşallah bir anda koşmaz o. Bu ne ya? Arkadaş ne oluyor? Yetişebilecek miyim hiçbir fikrim yok. Abi ne oluyor? Her yerden canavar var. Yeter artık be. Koş. Aa 9 saniye kala geldim. Oh. Oh. Abi kapan. Gözünü seveyim kapan artık. Kapan. Kesin bir şey olacak. Kapanış. Bir şey oluyor mu? Hayır burası cam ki yani. Nereye güveneyim ki ben? Allah. Merhaba arıcık. Vız vız arıcık. Arıcıkın küreği. Vız vız eder yüreği. Hop hop eder. Kaç kaç anam. Tamam Allah'tan şey gitti, cam gitti. <laughs> Bu ne abi ya? Ne oluyor şimdi? Allah şimdi kapıdan sıkıntılar. Hadi bakalım. Ne oluyor? Kuruma araştırma laboratuvarı. Nereye geldik ya? Aha bizimkiler burada Allah'tan. Merhabalar. Ne yapıyoruz bakayım? <laughs> Muhtemelen bu yerin ne olduğunu merak ediyorsun. 15 lira en iyi sushi restoranı kazandık diyor. Ne oluyor abi? Bir yıla kadar eleştirmenler geleneksel sushi'nin sıkıcı olduğunu düşündü diyor. Sanırsam bir yıl kaybetmişler bu yarışmayı. İlginç bir şey yapmadıklarını falan söylemişler bunlara. Başımızda elimizden aldılar ve Füzyon restoranına verdiler. He, başkası kazanmış yani ödülü. Ve okyanusun derinliklerinden bir şey bulduklarını söylüyor. Ne? Ne oluyor be? <laughs> Ya ben ne yaptım, bu ne?
Bu ne be? Ana fener balığı. Merhaba. Türünün bilinen tek yaratığı. Ne yapacağım bunu? Sushi mi yapacağım bununla? Manyak. DNA'sı dünyadaki her şeyden çok farklı diyor. Belli oluyor ya. O şey değil yani. Zor bir tahmin değil bu. He. Sanırsam bunu havyar yapıyoruz abi. Ne oluyor be? Kapı açıldı. Bu ne abi? He, havyarlarını alıyoruz, tamam. Buradan havyarlar geliyor abi. Ne oluyor be? Başarısız mı? Ne başarısız ya? Burada işletim şeylerini görüyoruz abi. Sürekli işleniyor böyle göz gibi. Ve o aslında çok tatlı oldu, güzel olduğu söylenen şey bu hayvanın havyarlarıymış. Ne oluyor abi? Aha dur. Bu yemeğin özelliğini gösterecek şimdi. Bu yer incelemelerde farklı göründüğü falan diyor. Sanırsam restorana geldiğini falan sanıyor. Bakalım yiyeceği zaman ne olacakmış abi. Toksan en sevdiğiniz yemeğin tadını ve hafıza uyandır diyor. Bunun tadı elma turtası. He. Bunu yiyen kişi en sevdiği yemek neyse onun gibi hissediyormuş. O yüzden bu çok iyi bir şeymiş abi. Şu an baksana adam mutlu oldu, manyadı. Ne oluyor be? Allah! Fakat bir kez aldın mı başka bir şey yemek istemeyeceksin diyor. Abi ne oluyor be? Belki bir iki insan hariç. <laughs> Ne oluyor, biz nereye gelmişiz? Ne oluyor, siz ne o köşede saklanıyorsunuz? Korkutuyorsunuz beni ha. Ne yapacağız abi? Allah. Bu başka bir evrenden mi sanırsam, bu dünyadan değilmiş bu yaratık. Boşluk adındaki bir alemden geliyormuş abi. Ya ne diyorsun ya? Şuş yapacağız ya sadece. Ve oraya nasıl gideceğimizi mi öğrendik? Abi ne diyorsunuz, manyak mısınız siz? Doğrudan boşa giden bir portaldan son test evrenlerindeyiz diyor abi. Yoksa bizi oradan mı yollayacaksınız? Oraya yollamazsınız değil mi ya? Yapmazsınız be. Yapmazsınız abi. Beni niye oraya yolluyorsunuz? Senin için kendim geliyorum mu? Ya gel gel kapışak Allah için gel. Gel Allah için gel. Sabahtan beri var ya deli ettin beni. Gel oraya bakayım. Aç kapıyı aç. Gel. Bir sağ kroşe bir sol kroşe zınk. Ne oluyor be? Aa, yeniden yeni bir iletim geldi abi. Seni buradan çıkarma vakti geldi diyor. Ne oluyor be? Boşluk portakal. Boşluk portakal. Portakal diyorum. Portal etkinleştiriliyor. Düşünmeye vakti yok. Kimura seni bulmadan git. Abi geliyor. Abi bir şey geliyor. Allah. Ne oluyor be? Koş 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 koş. Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Allah girdik. Vallahi girdik. Abi biz şuşi yapacaktık. Vallahi şuşi yapacaktık ya. Devam edecek mi? Abi bu nasıl bir hikaye abi? Çok iyiymiş bu arada. Bir şey diyeyim mi? Harbiden güzel yapmışlar. Vallahi helal olsun bu arada. Yani görünenden çok çok daha farklı bir oyunmuş. Ve evet, böylece ilk chapter oynamış olduk. İkinci chapter'da artık boşluktan devam edeceğiz. Genel oyun çok güzelmiş. Siz de oyun hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman siz yavaştan videoyu bitirmem ama bitirmeyeceğiz sormuşum. Bugün akşam 6'da ikinci kanalıma yeni bir simülatör oyunu gelecek. Araç kiralayıp sattığımız garip bir oyun. Eğer onun da videosunu izlemek istiyorsanız şimdiden hazırlamak için alarm kurabilirsiniz veya açıklama kısmındaki linkten gidip ikinci kanalımın bildirimlerini açabilirsiniz. Umarım ben size eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenerek yorum bırakıp ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başlama adam noktasında bildirim açabilirsiniz. O zaman size çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Mayonezli sushi olsa da yesek mi? Nasıl bir miden var ki senin ya?